Hava korkunç sıcak. Artık yaz geldiği belli. Tırmanıştayım. İstikamet yayla. Bugün bayram. Artık oruç bitti. Bittiği gün hemen attım kendimi bisikletin üstüne. Yayla yapayım istiyorum. Normalde bugün yasak. Yasak var. Ama bakayım yola bağlı. Sporculuğu kullanacağız işte. Yapacak bir şey yok. Yol efsane güzel. Uf, resmen yanıyorum şu anda. Senenin ilk sıcağını tadıyorum şu an, o yüzden hırpalıyor. De lastik iki kırk. Ön lastik o aşırı yoruyor. Yavaşta tırmanmıyorum. sekiz kilometre hızdayım. Burası yüzde on, yüzde on iki falan. Ee, yayla yolu. Efsane. Tırmanışa devam ediyorum. Yolun yarısından çoğunu geçtim şu anda. Yayla yolunun. Hava mükemmel. Tam bir bahar havası. Her yer yemyeşil. Bayağı da bir sıcak şu anda. Artık yaz mevsimi kendini belli etmiş. Şu an otuz dereceye yakın hava var. Yani tam olarak Akdeniz mevsimi artık bariz belirgin. Şu an rakım bayağı yüksek. sekiz yüz falan, sekiz yüzü geçmiş midir belki. O yüzden biraz tatlı bir serinlik başladı. Biraz rahat ettim. Aşağı daha feciydi. Çok sıcaktı. Tırmanışa devam. Buralarda çok fazla video çekmek istemiyorum çünkü sabit tırmanıyorum sürekli. Rampa bildiğin çılgınlar gibi. yirmi yirmi beş kilometre rampa işte ya. E, yani sıkıcı. Sadece rampa çıkıyorsun. Bir anlamı, bir olaya aksiyonu yok. Sadece manzarası çok güzel. Zaten bu manzarayı da inişte çekeceğim tekrar. İniş videosu halinde. O zaman göreceksiniz bol bol. O yüzden rampada çok fazla video çekmiyorum. Her yer yemyeşil. Manzara çılgın. Şöyle göstereyim. Arka tarafı. Her yer çok güzel görünüyor.
Rampaların çok güzel inişler var. Birazdan bu deli gibi çıktığım rampaları dağda gezdikten sonra iniş yapacağım. Asıl o zaman çok güzel olacak. Çılgın olacak. Erzin tarafından tırmanan yoldan Osmaniye yoluna doğru birleşim olan yola şimdi birleşeceğim. Buraya Haçbel diyorlar. Bu yasaklardan dolayı buraya kum döktüler. Şu an buradan geçiş yasak. Arabalar o yüzden geçemiyor. Ee, ama benim bisiklet için ha konuşamıyorum burada. Nabız yüksek. Bisiklet için sorun yok. Bisiklet geçiyor. Motor da geçer buradan. Oh. Kaldı e, üç kilometrem. Yayla Dağı sancağına buluştum. Şimdi zirveye doğru ilerliyoruz. Keldaz zirveye doğru. Yaklaşık bir on kilometremiz daha var buradan sonra. Tırmanmak zor ama inişi efsane olacak. Harika olacak. Hele de bununla çok çılgın ineceğiz. Gel. Hı hı. Bak tabela var. Bu yolu devam edersen Cebel'e gidiyor. Bu neydi onun adı? Gürdük falan var ya.
Ha.
Gürdük denilen yere buradan gidiliyor. Düz gidersen Gürdük'e gider. Şimdi yayla yolunun en güzel yerlerinden birine geldik. Kapalı ağaçlı bölüm. İki taraflı bahraz ağaçları. Ee, bunlara kayın ağaçları da denir. Bahraz da diyorlar bu yörede. Mekan efsane.
Hasancan orada baz olsun size. Ne kadar ağaçların büyük olduğunu dair. Yani tamamen kapatıyor böyle güneşi. Ee, güneş koridorunda gidiyorsun. Şu an saat bir buçuk öğlen vakti ve içeriye güneş girmiyor. Harika bir ortam var. Birazdan buradan çılgınlar gibi iniş yapacağız. Şu an burası rampa. Rampa tırmanıyoruz. Tırmanışımız devam. Mekan çok güzel ya. Her mevsim buradayım. Yine buradayım. Bu yaz da inşallah burada olacağım. Geçtiğimiz e, yıl pek gelemedik. Pandemi olayları yüzünden çok kısıtlı geldim. Çok az gelebildim hatta yani. Neredeyse hiç gelemedim gibi bir şey. Şu anda şansları zorladık, geldik bakalım. Zirveye doğru gidiyoruz. Az kaldı. Zirveye doğru ilerliyoruz. Bahraz ağaçları, yani kayın ağaçları çok güzel. Resmen kapatıyor güneşi. Gölge oluyor, içeriden gidiyoruz. Tüp tüp yolculuklar böyle. Tüp halinde yollar. Buradan sonra sedir ağaçları, çam ağaçları da başlıyor artık. Çünkü rakım bayağı yüksek. Artık bin sekiz yüze yakınız. bin sekiz yüz civarlarda bir rakımdayız şu anda. Verha tırmanıyoruz. Verha! Gerçekten ya, mis gibi hava ya. Oh, serin serin. Burcu burcu çam kokuyor. Çam pürüsü kokuyor. Ay. Oy, bu bisiklet yalnız beni biraz yordu ya. Bu bisikletin ön dişlisi yirmi dört diş sanırım. Benimki yirmi iki dişti. Bu e, resmen fark ettiriyormuş. Ben üç yıldır benim bisikletle gezdiğimden rampada bunu sürünce anlamış oldum. Bu canavar hızı falan efsane de <laughs> rampası çok o kadar efsane değil. Mutlaka bunun bir arka ruble değişmeye ihtiyacı var. Bunun arka ruble on bir otuz altı. Buna on bir kırk iki takacaksın var ya, of. Mal cehennem olur o zaman işte. Vay. Siz. Evet, kırık binaya geldik. Şimdi buradan bir kötü su yapacağız. Durmuyorum hiç. Vakit yok zaten. Şuradan bir kötü suya doğru bir yardıralım. Kilitleri açayım. Şu arka kilidi de açayım. Zıplamasın aktarıcı. Aktarıcıyı kilitleyeyim. Manzara efsane ya. Buraya ne zaman gelsem acayip tahrik oluyorum. Çok güzel bura.
Manzaraya bak. Evet, kötü, kötüsü dediğimiz yere geldik. Konuşamıyorum ya. Lan burada bir çam daha vardı. Kesmişler mi, ne yapmışlar? Mekan bura. Amanos Dağları'nın zirvesi Keldaz'ın tam hunisi bu. Hunisindeyiz şu anda. Evet.
Abi yol zalım da makine yemiyor ya.
Ya şöyle e, gene fena değil. Fena değil gene yani.
Abi biz buradan toplamıştık abi mantar.
Aynen. Dediğin yer burası zaten. Ben şu suyumu bir doldurayım.
Ha, uğur böcekleri de var abi. Mola vereceğiz mi abi burada?
Vallahi molaya gerek yok. Direkt suyu doldurup gideriz. Yorgun musun?
Efendim abi?
Yorgunluk var mı?
Yok.
E tamam. Sadece suyu doldurmak için geldim ben zaten.
Zirveye gidecek miyiz?
Ha, deneyek, denemeyek mi? Bence deneyelim. Ön lastiği biraz daha indirmem lazım. Biraz vurduruyor. Aa, maşa kilitliymiş. <laughs> Niye vurduruyor diyorum ben de. Ay. Uf, süper mekan be. İşte en sevdiğim yere geldik. Keldaz zirvesinin yan sırtları. En bayıldığım yer.
Selamünaleyküm. Nereden geliyorsunuz?
Köyden.
Hangi köyden?
Güzel güzel.
Maşallah maşallah. Nereden tırmandınız?
Şuradan abi yardan çık.
Direkt mi o?
Yolu bilmiyoruz ya.
Ezbere mi tırmandınız? Ulan yol var be. Ezbere gelmek.
Nereden geliyor abi bu?
Bura Zorkun'dan gelir. Hadi iyi bayramlar olsun.
Bu ne öyle ya?
He? Nasıl yol? <laughs> Nasıl seks? <laughs> Tecavüz rampası diyoruz buna. <laughs>
Tight araya girmeye hazır abi.
Yüzde, yüzde yirmi beşe yakın bir eğim var burada. Yani öldüren bir eğim burası. Buradan cip zor çıkıyor. Zorlanıyor yani buradan cip çıkarken. Bazen çıkmıyor. Hızını aldırmaları falan gerekiyor. Büyük ihtimal biz de şurada ineceğiz yani. Çıkamayacağız. Ah, şimdiden bile çıkamıyorum. Bu bisiklet gitmiyor. Benim bisiklet de bari şu çama kadar falan gidiyordum. Yok. Evet, Amanosların zirvesine geldik. Keldaz zirvesinin birinci bölümü. Sol tarafta da diğer bölüm, büyük bölümü var. Şu an vakit yetmediği için en fazla buraya kadar geleceğiz. Daha fazla gitmeyeceğim. Keşke bayrak getirseydim. Şu bayrak eskimiş gene. Buraya hep bayrağı gelip değiştiriyorum. İşte Amanoslar. Efsane.
Çok iyi be. Şurada bir yayla var. Ya şu rengin güzelliğine bak, canlılığına bak ya. Evet. Zirvedeyiz. Mekan efsane. <laughs> Allah. <laughs> Üşüdüm. <laughs> Ay. Ay. Esiyor bura. Haliyle üşüdüm biraz. Manzaraya bak, manzara. Manzaraya. Şimdi şu kayalıkların içerisinden geçip hayvan gibi <laughs> İçine ettim videonun. <laughs>
Solunum yolları çalışıyor abi.
Sevgili Can bana eşlik etti. Zorkun'da buluştuk. Can'la birlikte geldik. Ay. Bura biraz esiyordu geldiğimizde. O yüzden biraz çarptı. Eh. Allah Allah ya. Şimdi buradan böyle şunun üstünden geçeceğiz. Zaten birazdan göreceksiniz. Hayvan gibi inişlerimiz var. Aşağı kadar, Zorkun'a kadar. Şu an Keldaz zirvedeyiz. Keldaz zirvedeyiz şu anda. Zorkun'a kadar iniş. Şu an bin dokuz yüz yetmiş bin dokuz yüz seksen rakım. Ee, bin altı yüze kadar iniş yapacağız. Belli bir yerden sonra da freni bırak, artık ön freni biraz gevşetiyorum ki hızlansın diye. Tehlikeli bölümü geçtikten sonra da hızlanıyor. Harika be. Çift süspansiyon be.